Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan, bugün Minecraft Survival Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız zaten ilk bölümde eski skinim vardı ve bu kalıcı skini yaptım. Yani videosu da var kanalda. Bayağı şekil oldu. Neyse, şimdi ortaya gidelim. Bu, odada, bu arada odada Carly'e Walls var. Ee, şu chest de harika. Kimseyi öldürmeyeceğim, direkt rotama doğru diyeceğim. Aslında öldürsek işte fena olmaz ama neyse. Dediğim gibi herkes disguise ama odada Carly'e Wolves, Wolves var yani. Wolves moderatör. Ee, şunu da alalım. Harika. Evet, gidelim. Ee, başka başka da bir şey yok. Bu kadar yani anlatacaklarım. Baya güzel setimiz var. Büyük ihtimalle he, o da video çekiyordur ama bilmiyorum yani. Bakalım kime çıkacak video. Ee, şimdi şuraya gidelim. Hop, bunları alalım. Evet, şimdi buradan çıkması büyük bir dert. Aa, hemen çıktık. Neyse. Ee, diğer chest şurada. Onu da alabilirsek. Tamamdır. Şurada chestlerim var. Onları alalım. Bunu bırakmam. Oraya atalım. Görmezler zaten. Gidelim şuraya doğru. Ee, şunu da öyle. Tamam. Aslında bu şekilde kalsın. Ee, yanlış yere gelmişiz galiba. Evet, ha, şuraya bir gidelim. Evet, şöyle. Evet, şimdi. Ee, şurada yine var chest ama onu bulabilirsem bir dakika. Şu tarafta olması gerek. Ee, bakalım. Evet, orada.
Hemen alacağım onu. Hmm. Güzel şeyler çıktı. Zaten var bizde bunlar ama hop şu şekilde. Ee, onun dışında evet. Bir de şey, kanalıma yine çizim e, var. Yani profil onu yaptırdım ve hani hani vücudu bir arkadaşım çizdi. Yani tamamen bana ait desem bile yeridir yani. Skin'i hemen yaptıktan sonra çizimi yaptım. Henüz banner'ı yapmadım. Onu da yapacağız. Belki de yaptırırım onu, belli olmaz. Çok güzel yapan arkadaşlar var. Yani öyle. Hemen şuradakini de alalım. Evet, şuradan hop, tamam. Birisi var burada. Adama rekt attık arkadaşlar. De gelişememiş yani. O da sorun oldu arkadaş için. Kimdi acaba? Ee, neyse. Ee, şimdi devam edelim bakalım. Chest arayalım. Evet, şu şekilde. Ee, hop. Yine böyle gideceğiz. Bir dakika buraya. Heh. Buraya nasıl geçeceğiz? Şöyle yaparsak. Deathmatch bu arada. Ah, bir daha deneyelim. Kimle kaldık acaba ya? Cidden merak ettim şu an. Karliya olsa bilmiyorum. Ancak başka birisi de uyar yani sonuçta. İnşallah oyunu ben alırım. Sonuçta deathmatch dediğim, yani söylemek istediğim buydu az önce. Sonuçta kazanacağım diye şey demeyecektim yani, yanlış anlayanlar olabilir. <laughs> Neyse, her şey ee, taktiğe bağlı diyebilirim şu anda. Yani birebir kaldık çünkü e, arkacı yok, bir şey yok. üç kişi deathmatch değil bu yani. Birebir çok önemli bir e, V S oluyor gerçekten. Clean up falan olmuyor.
Evet, şimdi bakalım. Oo. Harika. Gapple'ı da var. Muhteşem bir. Bir dakika. Taş kılıç süper. Hadi koş koş. Hadi buraya. Oo, adam hacker mı? Hacker mısın sen? Hacker gibi görünen. Bir dakika arkadaşım. Hop, ölemem. Hayır. Hayır. Geliyor. Biraz canımı rejenlemem lazım. Şöyle bir şey yapabilirim. Evet. Hadi gel buraya. Bir şey yazamıyoruz yani sonuçta. Hadi gel. Gelsene. Evet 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 hadi. Evet, aşağı düşürdük adamı. Kılıcımız daha iyi. Evet şu an. Evet, G G. Süper, tamam. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.